Çok iyi birer savaşçı olarak yetişmeniz gerek. Kardeşlik teşkilatımıza layık olmanız gerekiyor.
Biz savaşçı olmayacağız.
Burası babanın sarayı değil. Emirlere itaat etmeyi öğreninceye kadar zindanda tek başına kalacaksın.
Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum.
Dua et ki bizim için çok önemlisin. Yoksa şimdiye kadar çoktan layığını bulmuştun. Ben seni de adam etmesini bilirim. Götür! Yalnızca ekmek ve su, anlaşıldı mı? Sadece ekmek ve su vereceksiniz. Hadi, alın kılıçlarınızı. Her emre itaat etmediğinizde Neslihan Sultan'ın cezası bir hafta uzayacak. Anlaşıldı mı? Bundan sonrası size kalmış. Hadi kılıçlar!
Neslihan Sultan için.
Eğitime devam. Götür.
Padişahım.
Sultanım, sultanım, sultanım. Gözümün nuru, gönlümün sultanı. İşittim ki boğazınızdan ne bir yudum su, ne bir lokma ekmek geçiyormuş. Böyle davranarak hem kendinizi hem beni bedbaht ediyorsunuz.
Neslihan'ım. Ne belirsiz adamların elinde esirim. Benim boğazımdan ne geçsin efendim?
Anlıyorum. Lakin böyle davranmanızın Neslihan'a hiçbir faydası yok. Rica ederim toparlanmaya gayret edin.
Siz nasıl böyle güçlü durabiliyorsunuz? Elem ve keder sizi nasıl ele geçiremedi? Ama ben yapamıyorum. Çok zor. Çok zor.
Nesrin Hanım'a bir şey olacak diye çok korkuyorum ben. Çok korkuyorum.
Gönlümün sultanı. Benimki de bir baba yüreği. Kızımın akıbetini düşündükçe alev alev yanar. Lakin ben yalnızca evladımın değil, koca Osmanlı mülkünün de babasıyım. Aldığım her nefeste yalnızca haremimi değil, hanedanı değil, ahaliyi de düşünmekle mesul biriyim. Ben çökersem devleti âli çökmez mi? Bu melunların da istediği bu değil midir? Onları bu şekilde sevindirmek bir Osmanoğlu'na yakışır mı hiç? Yedi iklim üç kıtada gözünü dersaadete çevirmiş, umutla gözleyen o mazlumlara bunu yapmaya hakkım var mıdır? Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Nereye?
Onu da gidince görürsünüz.
Benim aklıma bir fikir geldi. Yardım edin bana. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter. Hadi gelin. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kesin! Kesin diyorum size! Demek şarkı söylemek istiyorsunuz ha? Söyleyin! Söyleyin! Bana bak. Bana bak küçük şeytan. Kazandığını zannediyorsun değil mi? Sen daha benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Şarkı söylemek istiyorsunuz öyle mi? Söyleyeceksiniz. Bunların hepsi cezalı. O ikisini de cehennem koğuşuna koyacaksınız. Anlaşıldı mı? Hepsi cezalı. Hiçbirine
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.